Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arora G P iki yüz elli ve M T yirmi beş ile hız karşılaştırması yapacağız. Ben de çok merak ediyorum. Yani Arora'yı kullanıcısıyım. M T'de daha önce kullanmıştım ama ne kadar hızlı gidip ne kadar gitmediğini bilmiyorum. Hani biliyorum ama geçip geçemeyeceğini hesap edemiyorum. İşte arkadaş, arkadaşımız sağ olsun bize bu konuda yardımcı olacak. Şimdi birazdan geçeceğiz. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Geçebileceğini düşünüyor musun?
Ya bilmiyorum, acemiyim. Bir buçuk aydır sürüyorum ben de. <laughs> Ama geçer diye düşünüyorum. Ya sonuçta hani o da çift silindir ama bu da çift silindir. Sanırım geçeceğim ya. <laughs>
Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de çok merak ediyorsunuz kesin. Hadi neyse yola çıkalım, sonra devam ederiz.
üç, iki, bir. Kaska alışamadım, bir anda görüş kapandı. Burada mı yapıştıralım bir de? Efendim?
Neredeyse kafa kafaya.
Ha. Ben bir şey görmedim. <laughs> Kaska alışamadım ya.
Şurada tekrar şurada var ya burada.
Evet.
Oradan dönelim, burada deneriz oldu.
Tamam. O zaman bir dakika dur ya, geleyim yanına.
Neredeyse kapı kapı, hiçbir fark yok da. Bir ara yakalıyordum da.
Bir ara gözüm şey oldu, böyle baktım. Ulan vites atmayı unuttum dedi sonra. <laughs> Tam şey böyle oluyorum ya, önümü görmüyorum. Sadece şey var, siyahlığı var şurası.
Aynen. İşte GoPro varken aşağı sürekli aşağı düşüyor.
Aynen. Buradan U yasak değil mi? U yasak değil mi? Yasak demişler ama.
Motosiklet yok.
Ha böyle dönüyoruz direkt. Tamam.
Orada duralım. Sen kaç gördün litrede?
Efendim?
Litrede kaç gördün hız olarak?
Hiç hatırlamıyorum.
Neyse GoPro'dan bakarız.
<laughs> Doğru söylüyor. Çekiyor mu? Çekiyor. iki, üç. Gidiyor gidiyor.
İşte kalkalım. İşte.
üç, üçte mi? Güzel çekti. Çok güzel. Nereye gidiyoruz şimdi? Nerede duralım?
Bir tane duralım. Partneri değişelim.
Tamam.
Hop.
Arkadaşlar yarıştık, gördünüz, izlediniz. Şimdi arkadaşımıza düşüncelerini, hissettiklerini soruyorum.
Arkadaşlar M T almayın. <laughs> Zaten piyasası çok fa- pahalı. Ben bir acemi, acemi kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim. Motorun sesi M T'den daha iyi. Yani çift silindir kategorisinde yani kafa kafaya gidiyorlar. Zaten videoda görmüş olacağınız. Zaten hani dediğim gibi acemiyim. Ama kafa kafaya gittik. Gayet de güzel gidiyor. Motorun sesi çok gür. Yani Akrapovic'le uğraşmayın yani. Gidin Arora G P iki yüz elli alın. Daha mantıklı. Hem ceza yemezsiniz.
Vallahi arkadaşlar ben de yani şu bir gerçek, Japon grubu gerçeği var. Gerçekten kalitesi belli. Ortada kendini kanıtlamış motor. Ama ben de yetişemiyorum diyorsanız M T'den farklı giden bir motosiklet yapmamışlar. İyi gidiyor. Ama sadece gidişi var. Bunu bilerek almayı istiyorsanız alın. Onun haricinde tabii ki kalite, performans. İkisi de performansı da. Bunun nerede patlayacağı belli olmaz.
<laughs>
Ama caddede de sizi üzmez. Şaka makinesi gibi makine yapmışlar.
Yok, üzmüyor. Gerçekten üzmüyor. Bayağı da gidiyor yani.
Aynen.
Ya gaz verdiğinde millet se-, seni görüyor yani. Lan bir şey mi geliyor arkadan? Şeytan geliyor falan diye.
Aynen. Ses olarak tok geliyor zaten, biliyorsunuz videolarda çekmiştim.
Hani bo-, boş bir sesi yok.
Güzel.
C F Moto gibi hiç sesi yok. S R serisinin hani iki yüz elli S R gibi değil.
S R zaten bunun yanında hiç duramıyor. S R'la mesela durma şansı yok. Bir kalkıyorsun, uçuyorsun, gidiyorsun yani.
S R'a aynadan bakıyoruz biz ama bu motor yok yani. Hep sürekli sağımda veya tam solumda. Hep nefesini ensemde hissettim.
Yani durum bu şu anda yani. Alınır motor.
Evet ya alınır <laughs> alınır alınmaz orasını biz söylemeyelim. Onlar kendileri tercihlerini yapsınlar da yani M T performansı hissediyor.
Veriyor.
Aynen veriyor. Bunu hissediyorsunuz arkadaşlar.
Direkt veriyor.
Onun harici alıp almamak size kalmış. Yani segmentinde kaliteli diyebiliriz. Yani Çinli grupların içerisinde bir tık onlara göre kaliteli performansı. Yani o segmentte S R'lardan falan filanlardan işte R K S R iki yüz ellilerden falan iyi ve daha hızlı gidiyor. Zaten M T izlemişsiniz. Zaten buraya kadar geldiyseniz o videoyu da izlemişsinizdir artık. Sonrasını ve bitirelim arkadaşlar böyle. Artık aklınıza takılan soru olursa cevaplarsanız arkadaşlar yardımcı olur. Ben de yardımcı olurum. Böyle bitirelim. Kanalımıza abone ve <laughs> abone olun.
Abone olun. Soruları yorum yazın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Mail atmayın. <laughs> Etkileşim olur.
Kanalımıza abone olarak bize destek verin arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.